Bir dostum anlatmıştı. Rivayet odur ki adamın biri ölmüş. Melekler demişler ki buyur cennete. Adam şaşırmış. Ne cenneti? Ben berduşun, serserinin biriydim. Yaşarken ayık ne tek bir günüm oldu, ne tek bir kişiye hayrım dokundu. Melekler demişler ki biz de senin gibi sorduk. Bu adam cenneti hak etmek için ne yaptı diye. Gelen cevap şu olmuş. Bir akşam önünü göremeyecek kadar sarhoş iken çamura düşmüşsün. Yerden kalktığında da karşıda eşik üstünde bir başına oturan yetim bir çocuk görmüşsün. Kalktığında onun saçını okşamışsın, yoluna devam etmişsin. Adam ağlayarak hatırlıyorum, hatırlıyorum da benim amacım o çocuğun başını okşamak değildi. Elimin çamurunu silmekti demiş. Melek cevap verir. O senin niyetin olabilir. Ama sen istemeden de olsa Rabbimin yarattığı bir yetimin yüzünün gülmesine, sevildiğinin hissetmesine sebep olmuşsun. Bu yüzden affedildin. Rahmeti ve affı bol olan Allah bizleri yetimlerin, öksüzlerin yüzü suyu hürmetine affetsin. İnşallah isteyerek birinin yüzünü güldürmeyi nasip eder.